Hallo Leute, willkommen zu unserem Video. Said, wie geht's dir?
Valla nasılım diye sorun herhalde ki.
Yani he.
Yani iyiyim abi, senden.
Vallahi ben de çok iyiyim. Bugün elimizde ne var?
Muazzam parfüm var.
Vallahi.
Çok da tatlı bir parfüm.
Ama biraz da niş bir parfüm. Çok kişi bilmez çünkü bu parfümü.
Valla ben Tom Ford diyeyim. Sen söyle.
Sen anla. Heh.
Gerçi bilemez millet de gene de güzel parfüm yani.
Vallahi değil mi? Ama kanalın sıkı takipçileri bizim sevdiğimiz bir parfüm olduğunu bilir.
Daha ziyade benim meyveli parfümlere çok düşkün olduğumdan bu parfümü bu kanala evvel zaman içinde getireceğimi bilir.
Heh. Aynen öyle. Ama o zaman geldi mi o zaman?
Geldi.
O zaman parfüm gelsin Said.
Buyurun. Bitter Peach.
Bitter Peach. Yani böyle Said'in kadınsı kokuları sevmesi her ne kadar bana ilginç gelse de hayat bizi bu videoyu çekmeye kadar getirdi. Şimdi Said,
Ben genel manada tatlı parfümleri severim.
biliyorum.
Bence benim aurama çok yakışıyor Kadir abi.
Heh. Senin böyle bir kozmopolitan seksi havana yakışıyor değil mi?
Önce bir çeker misin ama?
Hemen de bak.
Muazzam değil mi?
Hakikaten.
Şöyle havaya fıslatayım.
Bir fırsat ortamıza olur olur.
Farklılık olsun bu sefer böyle şöyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak bak Allah.
Atomizer'da kameramana kadar gitti kokusu.
Kameramana kadar gitti. Şimdi hemen şundan bahsetmek istiyorum. Parfüm meyveli. Meyveli eşittir tatlı parfüm.
Aynen öyle.
Baharatımsılık, odunsuluk yok. Meyvemsi olan hava çok baskın. Bitter nereden geliyor? O bitter de işte böyle amberi bol, vetiveri olduğundan oradan geliyor.
Evet, bravo. Said, ben yokken Katar'da herhalde çalıştın bu koku işine.
Anlatabildim mi? Ya zaten Katar'da bu tarz parfümlere hasret kaldım. O yüzden hemen duramadım.
Değil mi?
Hemen Bitter Peach'i çekmek istedim. Orada hep udlu parfüm.
Çünkü senin bu bilgi birikiminin arttığını hissetti. Büyük ihtimal izleyiciler de hissetti.
Ya zaten estağfurullah da.
Ama bence parfümü anlatmanın en kolay yolu ismini zikretmek olur. Bitter Peach. Yani ekşi bir şeftali kokusu alıyorsunuz. Böyle ne diyebiliriz ona? Nasıl çevirebiliriz? Benim aklım ermez.
Ya vallahi şöyle söyleyeyim. Şeftali, beyaz şeftali biliyorsunuzdur. Klasik bir şeftali kokusu. Onu şekerleştirin biraz daha, tatlılaştırın. İçine de böyle bir sonradan gelen ufak bir acımsı bir hava katın. O bu işte. O acımsı hava da parfümün masküleniteye çeken, maskülen tarafa çeken dokunuş zaten. Kalıcılık ve yanından çok kısa bahsedeyim.
Tabii.
Kalıcılık yaz parfümü olduğu için 6-8 saat
Şöyle söyleyeyim abi, yani bayağı bir yoğun.
kendi klasmanı için gayet yeterli. Başarılı bir kalıcılık.
Aynen öyle. Tabii tabii.
Yayılım da 3-4 saat içerisinde ciddi manada yayılıyor. Sürekli kendini varlığını hissettiren bir koku.
Hı hı.
Hani yürürken falan ben kendimde sürekli Bitter Peach'in kokusunu kendi üzerimde alıyorum.
Evet.
Etraftakiler zaten sürekli alıyor. Böyle yüksek bir avantajı var.
Peki bıldırcına ne diyorsun Said?
Kızlar vallahi perfect. Üstüm.
Vallahi bıldırcınlar iyidir, hoştur. Ama bu parfümle daha bir hoştur.
Değil mi?
Ya bu parfümü sıktığınızda efendime söyleyeyim bizim bu camiada yani gelmeyecek bıldırcın yok.
Ya zaten hoştur, coştur, Bitter Peach de derler.
Zaten boştur, loştur, Bitter Peach'te coştur derler.
Lan ikiz dingiller, o dilini kopartırım senin.
Aynen öyle.
Bu bıldırcınların aslında seveceği parfüm, sıkacağı da bir parfüm. Öyle ilginç bir özelliği de var aslında.
Tabii canım, unisex zaten dedim ya.
Aynen. Yani bu dediğim gibi daha çok masküleniteye uzak bir parfüm. Ama ve lakin daha böyle party boy dediğimiz, playboy dediğimiz kişilerin daha çok sıkacağı bir parfüm.
Playboy dediğimiz.
O zaman buyur canım.
Ben şundan bahsetmek istiyorum. Bunun hani bu videoda şey de göstermek istiyorum. Farklı görüşler almak istiyorum bu parfümle ilgili. Ben çünkü zaten sonuna kadar biliyorum ama sonuna kadar bu parfümün arkasındayım ama ekran başındakilerin ben şunu dediğini biliyorum.
Evet.
Ya abi sallama. Hani bu parfüm öyle parfüm değil.
Heh, sen dümencisin.
Dümenden sal yapıyorsun dediğini biliyorum. O yüzden şimdi sizler için iki tane yakın dostumuzu getirdim. Kadir abi.
Zaten bir tanesi parfüm sponsorlarımızdan biri Taylan. O Bremen'den geldi. Furkan da Halkalı'dan geldi. İki tane ayrı mecradan kokularını alsınlar.
Şimdi
Çünkü biliyorsun bizi dümenci bellediler.
onların da yorumunu bir duyalım. Evet evet.
Bizi yorumlarda dümenci bellediler.
Daha objektif bir ortam sunacak parfüm için.
Aynen öyle. O zaman seni dışarı alalım Sait. Vallahi Taylan hoş geldin.
Hoş buldum Kadir abi. Nasılsın?
Vallahi iyi canım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Almanya aramış ama.
Almanya aradı abi.
Vallahi değil mi?
Vallahi çok güzel.
Bize parfümleri getiriyorsun. Allah da senden razı olsun. Şimdi bir bileğine fıslatayım istiyorsan. Senin bir yorumunu alalım. Çok güzel bu arada atomizer'ı. Zaten Türkiye'de bu 100 milim çok yok değil mi Sait?
Türkiye'de Bitter Peach'in yalnız 50 mililitrelik versiyonu satışlarda.
Evet.
100 mililitre zaten fiyat babında da insanı zorlar.
Aynen öyle. Peki yorumunu yap.
Vallahi abi çok feminen bir koku. Said'in beğenmesine şaşırmadım.
Değil mi?
Evet. Bence yakışıyor.
Vallahi ben de şaşırmadım. Ya zaten Sait'te bu playboyluk hep vardı.
Evet.
Ama işte bu da bıldırcınları çeker. <laughs> Yani bir magnettir yani baktığın zaman. Puanı nedir buna? Kaç verirsin?
Yani valla 8 bence uyar. 8,5 belki. Yani daha böyle meyve kokusu çok fazla. Daha tatlı bir kokusu var.
Evet.
Bence kullanılır, güzel.
Ya peki Bremen'de ne diyorlar parfüme?
Abi Bremen'de bu parfüm bulamazsın. Ben sana söyleyeyim.
Vallahi.
Bu Türkiye'de sadece bulabileceğim bir parfüm.
Vallahi.
Orada yok abi.
Yani zaten bunu Bremen'dekiler bunu şey yapmaz, değil mi?
Yok. Yok, takmazlar abi bunlara.
Yani sikine taş yağına sürmez yani.
Bunu Alman bıldırcına He, bunu Alman bıldırcınlar çok tercih etmiyor biliyorsun.
Yok abi. Türkiye'de.
Heh, Alman bıldırcın daha çok böyle vanilya, değil mi?
Aynen. Tabii canım, öyledir.
Doğru, doğru duydum ben. O zaman puanımız 8 diyelim ya. Buna 8 daha iyi bir puandır.
8 lira abi.
O zaman ikinci konumuz gelsin.
Anlıyorum.
Furkan hoş geldin.
Hoş bulduk Kadir abi.
Vallahi canım benim. Nasılsın onu söyleyeyim öncelikle.
İyiyim, sen nasılsın?
Vallahi ben deyim, sağ olasın. Sen de uzaklardan geldin.
Evet, bayağı uzaklardan geldim.
Tayland'dan, Halkalı'dan geldin. İstanbul'un beşiğinden geldin.
Ulan burası kalitenin beşiği.
Şimdi sana bugün Bitter Peach adlı parfümü deneteceğim. Bizim kanaldakiler bizi biraz dümenci belledi. Yorumlarda özellikle.
Öylesiniz zaten.
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak.
He yani. Biz biraz dümenci belledikleri için iki farklı kişiye koklatmamız daha objektif olacaktır diye düşündük.
Şu şekilde sana sıktım.
Yani şöyle, parfümde meyve kokusu çok yoğun.
Evet.
Yani böyle bir farklılık istediğim zaman çok kullanılabilir bir parfüm.
Hı hı. Peki buna puan olarak kaç verirsin böyle 10 üzerinden?
Puan olarak ya dediğim gibi farklılık olarak çok güzel bir parfüm. Ama sürekli kullanacağım bir parfüm mü ondan emin olamadım.
Evet.
7,5 verebilirim gibi.
Vallahi bu kanalda şu an gelmiş geçmiş en böyle dümen olmayan konuşmayı yaptın.
Ederim. Sen çok iyi kalpli bir insansın. Bana hiç kimse böyle sahip çıkmadı ya.
Eyvallah.
Biliyorsun bizim normalde kanal biraz dümenci bir kanal.
Evet, maalesef biliyorum.
İyi yaptın. 7,5 vallahi yakın puanlar. Said sen puan olarak ne dersin buna?
Benim puanım 9.
9. Vallahi bana çok yüksek geldi.
Tek handikapı meyvesinin çok fazla olması, ağır olması, o kadar.
Evet. Peki o zaman buraya bir not alırsın. 7,5, 8, 9, 7,5. Bunları böyle bir toplayıp bölersin. Şurada bir hemen işlemini yaparız. Şimdi benim aklım ermez onlara. O zaman Said yanıma gelsin ve videoyu kapatalım.
One eternity later.
Evet, yılların beklenen videosu. Güzel bir OG bir video oldu ama.
Güzel oldu, tatlı oldu.
Zaten farkındaysan gözlüklerimizi de taktık.
Her yer kokuştu.
İyi oldu. Valla güzel bir parfüm ama herkese göre değil. Daha böyle ben maskünelim. İşte her yiğidin harcı değil.
Her yiğidin harcı değil.
Aslında her yiğidin harcı. Yiğit olmayanların harcı değil diyebiliriz daha ziyade. Güzel bir parfüm. Puanımız yazıyor şurada. Daha fazla böyle video istiyorsanız ne yapsınlar? Yorumunu yapsın.
Klasik şeyler yapsınlar, ben söylemiyorum.
Abonesini olsun. Hype'ını da bassın. Kapatalım.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük. Hevesten vazgeçe kadar. Bıktım akbabadan. Uydurumu.